Ne var lan? Ne bakıyorsun?
Hastaneye gitmesi lazım baba.
Kes lan. Hastanelik bir şey yok onun.
Ateşi düşmüyor. Hastaneye gitmezse ölür.
Su. Kendine geliyor, su istedi.
Su bulun lan.
Hadi.
Koşun.
Hadi, hadi çabuk.
Çabuk.
Acele edin. Hadi koş.
Lamia.
Lamia.
İyi misin?
Su geldi. İç hadi.
Baba. Bu ölecek. İzin ver.
Serseri. Bir kere daha hastane dersen, önce onun, sonra senin gırtlağını keserim, tamam mı? Ulan bacak kadar boynuzla bana karşı mı geliyorsunuz? Hepinizi ipe çekerim ulan! Dağılıp yatın! Dağılın lan! Dağılın hadi! Dağılın! Dağılın dedim size! Köpekler! Ben size bakmazsam hepiniz sefil olursunuz! He? Dağılın lan! Hadi yatın! Ben olmasam siz büyüksünüz!